Ya ben oturacaktım Alperen oraya.
Ya ne yapayım, hemen gelseydin.
O zaman Nerf Savaşı.
Tamam, Nerf Savaşı.
Munçka kimin?
Kimin? Cesaretin yoksa senin.
Asıl cesaretin yoksa senin.
O zaman ikimiz de bırakalım.
Bana uyar.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Aa kolum. Kolumdan vuruldum ya.
Na.
Sen bittin şimdi. Sen yallos seni.
Oh!
Kalan benim.
Arkadaşlar ikinci bölümü istiyorsanız 2 like atıp abone olun videoya. Görüşürüz.